İnsanoğlunu psikolojik olarak hasta eden en önemli faktörlerden biri hiç şüphesiz düşük öz saygıdır. Bir insan kendisine saygı duymuyorsa bu beraberinde kimi psikolojik sorunların da yaşanmasına neden olur. Peki bir insan kendisine saygı duymayı nasıl başarır? Bu videoda bu sorunun cevabını verelim istiyorum. Size 4 tane önemli madde aktaracağım. Hemen başlayalım. Birincisi şu: yaşadığımız hayatın sorumluluğunu ellerimize almamız ve de hayatlarımızı her an güzelleştirme çabalarına devam etmemiz. Bazı insanlar var. Bu insanlar hayatın ve dünyanın kendilerine borçlu olduğunu varsayıyorlar ve de pasif bir şekilde o borçların ödeneceği günü beklemeye başlıyorlar. Yaşadıkları hayat tam anlamıyla bir bekleme mevsimi. Ve gün geliyor, bir gerçekle yüzleşiyorlar. O gerçek de şu: hayat onlara hiçbir şey ödememiş. Ve bu gerçekle yüzleştiklerinde bir başka mevsimin içine giriyorlar. Öfke mevsimi. Bu sefer de herkese ve her şeye karşı yoğun bir öfke duyuyorlar. Bekledikleri şeyler gerçekleşmedi diye. Ne yazık ki bazı insanların hayatı bu iki mevsimle geçip biter. Bekleme mevsimi ve de öfke mevsimi. Gelin kendimize bir iyilik yapalım ve bu bekleme mevsiminin içinden çıkalım. Şu gerçeği kabul edelim. Hayatın ve de dünyanın bize bir borcu yok. Hiç kimsenin ve de hiçbir şeyin bize bir borcu yok. Gelin bu gerçeği kabul edelim. Bu gerçeği kabul ettiğimiz an ne oluyor biliyor musunuz? Hayatımızın sorumluluğunu ellerimize alıyoruz ve yaşadığımız hayatı güzelleştirmeye başlıyoruz. Ve biz yaşadığımız hayatı her an güzelleştirmeye devam ettikçe kendimize saygımızın arttığını görüyoruz. Başka seçeneğimiz yok. Hepimiz elimize fırçalarımızı alacak, boyalarımızı alacak ve yaşadığımız hayatı güzelleştireceğiz. Ben karanlık bir odada yaşıyor olabilirim. Güneş görmeyen bir yerde yaşıyor olabilirim. Ama alacağım elime fırçamı, boyamı, duvarlarımı gökyüzüne boyayacağım. Ortasına da bir güneş resmi yapacağım. Kim engelleyebilir bunu? Kim buna mani olabilir? Ben her an yaşadığım hayatı güzelleştirmeye devam ederim. İşte bu kendimize duyduğumuz saygıyı artırır. Bakın, kastettiğim şey burada Mükemmel hayatlar yaşamak değil, şahane hayatlar yaşamak değil. Burada benim kastettiğim o güzelleştirme çabasının kendisi. O çabanın kendisi kendimize duyduğumuz saygıyı artırıyor. Biz yoğurt kabında çiçek yetiştiriyoruz ya, o çabanın kendisi güzel. Aldığımız boyalarla ve fırçalarla hayatımızı güzelleştirip boyuyoruz ya, bu çabanın kendisi güzel. Ve bu çaba kendimize duyduğumuz saygıyı <clears throat> artırdıkça artırıyor. En önemli maddelerden biri bu. Eğer bir insan o bekleme mevsimine devam ederse, o pasif duruşunu sürdürürse, hayattan, dünyadan, başkalarından bir şeyler beklemeye devam ederse, her geçen gün kendisine saygısının azaldığı gerçeğiyle karşılaşacak. Ama gelin biz bu bekleme mevsiminden çıkalım, hiç kimsenin hiçbir şeyin bize bir borcu olmadığını kabul edelim, aktif bir konuma geçip fırçamızı, boyamızı alıp kendi hayatımızı güzelleştirelim. İşte bu kendimize duyduğumuz saygıyı artıracak. Geçelim ikinci maddeye. O da şu. Mükemmel bir kişiye dönüşme çabalarından vazgeçip kusurlarımızı sevmeyi başarmak. Kıymetli dostlar, biz insanız ve de kusurlu canlılarız. Kimi davranışlarımızda kusurlar olur, bedenimizde kusurlar olur, fiziğimizde kusurlar olur. Bazen konuşurken kusurlu bir kelime söyleriz. Bazen bir şey ortaya koyarız, o ortaya koyduğumuz şeyde kusurlar olur. Biz kusurlarımızla güzeliz. Herkesin çatlakları var. Hepimizin çatlakları var. Biz bu çatlaklarla güzeliz. Leonard Cohen ne diyor? Çatlaklardan sızar içeriye ışık diyor. O çatlaklardan ışık sızıyor içeriye. Hepimiz kusurlu yaratıklarız. Bakın kendimizi geliştirebiliriz. Kimi davranışlarımızı iyileştirmek için mücadeleler verebiliriz. Ama bunlara rağmen kusurlu davranışlar sergileriz. Eksik yanlarımız vardır. Bedenimizde kusurlarımız vardır. Bakın alnımız dik, böyle omuzlarımız dik bir şekilde tüm kusurlarımızı sahipleneceğiz. Asla başımızı öne eğmeyeceğiz. Nevrotik bir utanç yaşamayacağız. Evet, kusurlu bir davranışta bulunmuş olabilirim. Evet, kimi kusurlarım olmuş olabilir. İnsani kusurlar. Ben de o kusurları yapıyorum, sen de o kusurları yapıyorsun. Ve bizi güzelleştiren şey bu. Kusurlu olsun ama samimiyetsiz olmasın. Elbette kusurlarımız olacak. Evet, ikinci maddemiz bu. Kusurlarımızı sahipleneceğiz. Evet, kendimizi geliştirebiliriz. Evet, kendimizi kişisel gelişim anlamında geliştirmeye devam edebiliriz. Ama tüm bunlara rağmen her zaman eksik bir şeylerimizin olacağını kabul edeceğiz. Ama bunlardan da asla gocunmayacağız. Kusurlarımızı ve eksiklerimizi sevdikçe ve onları göstermekten gocunmadıkça kendimize duyduğumuz saygının arttığını göreceğiz. Geçelim üçüncü maddeye. O da şu.
Olmadığımız birisi gibi görünme çabalarından vazgeçmek. İnsanı psikolojik olarak en fazla tüketen şeylerden biri budur. Olmadığın biri gibi yaşamak. Depresyon nedir biliyor musunuz? Olmadığımız birisi gibi davranma oyunundan duyduğumuz bıkkınlığın adıdır depresyon. Artık vücudumuz, psikolojik sistemimiz error verir. Başkasını oynamaktan biter ve tükenir. İşte bu da kendimize duyduğumuz saygıyı artıracak önemli bir faktör. Kendimiz olacağız. Bir başkası olma oyununu bitireceğiz artık. Hani Kemal Sayar'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, bırak hakikat incitsin seni bir yalan avutacağına. Bırak kendin olduğun için sevmesinler, bir başkası olduğun için alkışlayacaklarına. Bırakalım kendimiz olduğumuz için sevmesin insanlar bizi. Hiç önemli değil. Öbürü daha mı güzel? Sahte birini oynuyoruz ve alkış alıyoruz. Bu daha mı güzel? Hayır, bu daha güzel değil. Bırakın sevmesin insanlar bizi. Kendimiz olduğumuz için sevmesinler bizi. Onlar kaybederler. Orijinal bir insanı kaybederler. Zaten piyasada çakması çok. Çakma ürünleri çok. Orijinallerini kaybederler. Sen orijinalsin, ben orijinalim ve orijinaller değerlidir, kıymetlidir. Kusurlarıyla da güzeldir. Sahte bir benliğe gerek yok. Çakma ürüne gerek yok. Çakma ürünler ucuzdur, kıymetsizdir. Neden orijinaliteni bırakıyor, bir sahteliği yaşıyorsun? Buna nasıl razı olabilirsin? Düşünsenize, insanlar hep sizin o sahte kimliğinizi görüyorlar. O yapmacıklıkları görüyorlar. Başka birini görüyorlar. Özünüzü gören yok. Sizi gören yok. Bence bu çok acı bir şey. Ve biz kendimizi tam olarak yaşayamadığımız ve bir başkasını oynadığımız her gün saygımızın azaldığını görüyoruz. Evet, üçüncü madde bu. Kendimiz olacağız. Özümüzle, sözümüzle neysek o olacağız. Dimdik bir şekilde. İsterse sevmesinler. Hiç de önemli değil. Sahtemizi alkışlayacaklarına özümüzü sevmesinler. Bu daha iyi kıymetli dostlar. Evet, üçüncü maddede bu bir başkası olma oyunlarından vazgeçeceğiz. Ve dördüncüsü, o da şu: başarısızlıklarımızı da sahipleneceğiz. Bir insanın kendisi olması ne demektir biliyor musunuz? Şu demektir: yürüdüğü yolları kendisi seçer ve o yürüdüğü yollarda kimi başarısızlıklar yaşasa da o başarısızlıkları kabul eder. İşte buna kendi olmak denir. Evet, bir işe giriştim, başarısız oldum. Evet, şöyle bir şey yaptım, elime yüzüme bulaştırdım. Evet, şöyle bir şey denedim, olmadı diyebilmek cesaret ister. Ve bunları dedikçe kendimize duyduğumuz saygı artar. Başarısızlıklarınızın nedenlerini ona buna atmayacaksınız.
Onları da sahipleneceksiniz. Evet, başarısız olmuş olabilirim. Bu cümleyi kurmak insanın kendisine duyduğu saygıyı artırır. Evet kıymetli dostlar, 4 tane önemli maddeden bahsettim. Dedim ki hayatımızın sorumluluğunu alacağız. Hayatın bize bir borcu olduğu yanılsamasından kurtulacağız ve de yaşamlarımızı güzelleştirme gayretine devam edeceğiz. Mükemmel olma çabalarından vazgeçecek, kusurlarımızı benimseyeceğiz. Bir başkası olma oyunlarına son vereceğiz ve de başarısızlıklarımızı da sahipleneceğiz. Eğer bunları yaparsak kendimize duyduğumuz saygının arttığını göreceğiz. Ve o gerçekleştiğinde yaşadığımız kimi psikolojik sorunların da kendiliğinden ortadan kalktığını göreceğiz. Bunu herkesin görmesi ve yaşaması temennisiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.